Burada onları buluşturmak istediğimiz duygu, güncel hayatlarında kullandıkları bir ürünün nasıl yapıldığını bir kere onlara yaşatmak, göstermek, tekniği hakkında bilgi vermek. Bu workshop'un asıl amacı burada bir tasarım atölyesinde aynı zamanda da önümüzdeki sezonun biraz C R M projesi, önümüzdeki sezonun vitrinlerinde kendileri müşteri olarak ne görmek istiyorlar? Hayallerindeki ayakkabı nedir? Hayallerindeki ayakkabıyı tasarlayıp ama aynı zamanda bunu malzemeleri de tanıyarak, deri cinslerini, taban cinslerini, kalıpları tanıyarak çizmelerini, hayallerini kağıda geçirmelerine yardımcı oluyoruz. Daha sonra bu ürünlerin, çizdikleri ürünlerin yani kimlik kartları dediğimiz reçetelerini yapıyoruz. Ve bir süre zarfında da diyelim ki katılımcının ayağı otuz sekiz numara, onun ayak numarasına göre de, e, o çizdiği hayalindeki ayakkabıyı ona gerçekleştirip üretip hediye ediyoruz. Burada amaç e, bir tasarımcının maddi tatminden çok manevi tatmini tasarladığı bir ürünü sokakta bir diğer başka birinin ayağında görmek en büyük tatmindir. Biz burada e, müşterilere, müşterilerimize o finaldeki manevi tatmini yaşatmak istiyoruz. Tasarladıkları ürünü kendi ayaklarında görecekler ve ben tasarladım diyecekler.